Selamlar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Kanala 3 gündür video gelmiyordu arkadaşlar, sebebi ise yeni telefonu geçmemdi. Ama sahalar tekrardan geri döndük arkadaşlar ve ben de biraz yeni telefonu araştırdım. Güzel videolar gelecek, gelecek yani, onu söyleyeyim. Bugün arkadaşlar kupa kasacağız tabii, uzun zamandır <laughs> video atmamın sebebiyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bugün nereye kadar kasarız? Yani 12.500 civarına gelirsek güzel olabilir. Yaklaşık 4 tane maç atacağız arkadaşlar. O zaman hazırsanız arkadaşlar ilk maçımıza başlayalım. Geri dönüşümüzün şerefine kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hadi bakalım ilk maçımıza direkt videoya da başlayalım arkadaşlar şu şekilde. Bu arada bu telefonda ilk videom olduğu için bu videoda edit olmayacak arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani editsiz bir video olacak bu. <laughs> Yani o yüzden eyvah, ben yanlış destelere girdim. İnanılmaz ya. Ya leveller çok düşük, kaybettik arkadaşlar, geçmiş olsun. Ve bu deste yani ne bileyim yetenek gerektiren bir deste. Ben bunu 2-2'de oynamak için seçmiştim de. Of eyvah, galiba maç gitti arkadaşlar ya. Leveller falan çok düşük çünkü. Bu adam galiba binici oynuyor. Eyvah, boss alfa. O en sevmediğim kart. Hemen özellik basalım. Yetişmeyecek ya. Yetişmedi çok güzel. Ne kadar güçlü ya şu boss haydut ya. Neyse güzel tuttuk onu. Yani yapabileceğimiz en iyi atak madenci atağı. Şimdi bu desteği oynarken olabildiğince az hasar yiyerek maç oynamamız lazım. Eyvah, bu iyi olmadı işte. Şöyle attım da yok ya, vuracak. Daha fazla bir şey yapmıyorum. İksirini zaten az o en az atalım şimdi. En azından bir vuruş daha az yaptı yani onun sayesinde. Şimdi şöyle geriye doğru bir madenci atıyorum ben. Güzel güzel, madenci vuracak. 1 vurdu, 2 vurdu, 3 vurdu, 4 vurdu, 5 vurdu. E işte iyi, iyi vurdu madenci, güzel. Şu küçük prens atıp şuraya çekelim onları biraz ya. Güzel güzel. Küçük prens süpür onları. Ya şu an gerçekten çok kötü bir durumdayım ya. Şöyle köprüden şövalye basalım. Bir de tekrar madenci. Ama boss haydut basacağım şimdi. Özellik. Yakın menzil yok şu an elinde. Çok güzel be. Boss haydut süpürelim yeter. Tomruk kurtardı herkesi galiba. Boss haydut öldü. Güzel güzel. Kulesini de biraz vurur muyuz? Çok güzel. Yani maçı buradan çevirmeyi hiç beklemiyordum. Gerçekten güzel oldu. Oo, inanılmaz güzel vurduk. Küçük prens taradı kuleye, güzel. Adam şu an iksiri az büyük ihtimal. Şöyle bir teste bırakalım burada, Valkyrie keser. Güzel güzel. İki kulede Valkyrie görecek orada. Görmemiş ilk kule ama neyse. Yok artık, Valkyrie oradan kuleye vurdu kasırga hasarıyla. İnanılmaz. Evet, köprüden şimdi geliyor muhtemelen kraliyette. Ben o yüzden erkenden hazırlık yapayım şöyle. Şöyle erkenden bir tomruk bırakıyorum burada. Erkenden bırak. Eyvah. Onun arkasından geleceği çok belli yani. Şu an sıkıntı. Özellik.
Güzel güzel, durumu birazcık toparladı gene oradan. Kuleyi almasın. Kraliyet devi yeter ya. Alma orayı. Yok yuh ya, çok vurdu. Eyvah, fişekçi de kule oldu. Şöyle bir roket atalım biz, orayı alalım. Roket orayı alıyor diye biliyorum ben. Oo, adam yalnız Valkyrie gelmiş. Güzel. Oyalarsak maçı kazanacağız. Gelme gelme. Vuramaz vuramaz, o vuramaz. Kazandık mı? Ve çok güzel arkadaşlar. Bakın yanlış desteğiyle girdim. Ona rağmen maçımızı kazanıyoruz. Gerçekten çok iyi. Sıradaki maçımıza geçelim ama hızlıca da şöyle ana menüye hemen dönmek istiyorum ben. Şöyle tamam dedim, hemen menüye dönelim. Şöyle yanlış desteği seçmiştik az önce. Şöyle doğru desteğimizi alalım ya. Pardon, bu değil. Şu bir numara. Heh. Tamam, şimdi bu desteğe devam edelim. Şu ödülümüzü de alalım, 3000 altın. Ya 12.000 kupada maç kazanıyoruz. Sadece 3000 altın mı veriyor zaten? Çünkü gerçekten çok az ya. Neyse, ikinci maçımız başlıyor. Gayet güzel maçlar çıkıyor ya. Az önceki maçı bile kazandıysak bence kaybetmeyiz. Elimiz ısınık yani. Ve zaten videonun önce biraz maç atmıştım. O ne? Hemen ana kule aktivasyonu yapalım. Birinci kuleye vurdu ama yapacak bir şey yok. Neyse, en azından ana kuleyi açtık yani. O yönden bakarsak iyi. Şöyle sağ tarafa buz büyüsü atalım. Umarım alev topu yoktur. Ya galiba bu adam 2.6 oynuyor arkadaşlar. Bunda alev topu var, evet. 2.6 oynuyormuş. Tamam, artık buz büyücüsünü bundan sonra arkadan basmayız. Önden basarız. Önden bastığımız zaman da kuleyle beraber vuramaz. Şimdi burada mezarlık basmak istiyorum. Rakipte Valkyrie olduğunu... Ay Valkyrie diyorum. Silahşör olduğunu biliyorum. Şöyle bir zehir atalım. Orada silahşör keselim. Ama koruyamayız artık yine İmparatorçu'yu. Biraz geç kaldık çünkü. Güzel güzel. İmparatorçu kuleye bakar mı oradan? Of, çok güzel vuracağız bu arada. Rakip tutamadı onu. Şöyle kafes. Ya binici bir tane vuracak ya. Yapacak bir şey yok. Aa, vurmadı. Ana kule açık olduğu için bakın arkadaşlar. Ana kulenin faydasını gördünüz mü? Ana kule açık olduğu için birinci kule hiç dokunamadı bile. Güzel güzel. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar ya. Bayağı iyi. Mega şövalye mi? Yani Sneaky Golem devri bitti. Şimdi bu Sneaky Mega Şövalye <laughs> devrim başlıyor. Anlamadım ki bu ne? Oraya hemen bir varil atmamız lazım yalnız. İyi iyi, buzucu sayesinde onu bayağı bir şey yaptık orada. Güzel güzel. Ya o silahşör hepsini öldürecek orada ya. Ayva yedik. Silahşör ölmedi orada. Şimdi biniciyle de destekler kesin. İyi, desteklemesi güzel oldu. Ama bir tane kuleye vurdu ya. Tüh. Bayağı vuruyor ya. Şu an inanın videoya sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Yeni ilk defa bu telefonla video çekiyorum. Eyvah. Oraya yalnız mecbur zehir atmak zorunda. Zehir var orada, hadi. Erimisketler. Oha ya. Şu an mezar basabiliriz. Erimisketler elinde değil. Ah be, top dikmiş olsa. Silahşör de var, evet. Vuramayacağız. Dikkatli oynamamız lazım bizim bu maçı ya. Çok sıkıntılı maç çünkü. Şöyle İmparatorçu'dan önce bu büyücüsü. Çünkü daha önemli. Şuraya hemen bir kafes. Şöyle bir İmparatoriçe. İyi güzel, kuleye atlayamadım ben şu an orada.
Güzel. Ay güzel değilmiş. Mega Şövalye kuleye nasıl atladı ya? İnanılmaz arkadaşlar. Neyse mezar basalım en azından. Evrimli şövalye var orada, çok sağlam. Şu ikisiyle beraber atamıyoruz. Şöyle atalım hemen. Oo güzel güzel, iskeletleri de öldü orada. Neyse mezarlık bence bu sefer ideal vurdu. Şöyle tekrardan ben binici bekliyorum. O yüzden buzul büyüsünü direkt attım. Bastı mı? Basmadı maalesef. İmparatorçu atalım. Mega şövalye atabilir. İyi iyi güzel atmadı. Şimdi atacak ama Mega şövalyesini. Mecbur atmak zorundayım. Hadi İmparatorçu kuleye bak lütfen. Şöyle hemen bir Goblin kafesi ve çok güzel. Binici tuttuk. Rahat. Bu eşleşme bizde ya. Bizim almamız lazım bu maçı. Eyvah. Bakın yine sıkıntılı oldu orası. Tam güzel güzel. Evrim iskelet orada öldü. Eyvah. İkinci silahşör de attı orada. Ölme sakın. Of çok sıkıntılı bir savunma. Bu ne ya? Şöyle İmparatorçu'ya da atalım ama o buzul kurtardı. Evet güzel güzel vurmadı. Sen öl artık ya. Ya sen silahşör neymiş ya? Bu kadar iyi bir kart mı arkadaş? Eyvah yanlışlıkla elim kaydı bu arada. Çaktırmayın. Şövalye. Oraya bir mezarlık basmamız lazım. Haydi mezarlık vur. Zehirle basıyorum. Çok güzel zehir pozisyonu çünkü. Oh güzel güzel. Şimdi binici gelecek. Bir de mega şövalye atacak. Tamam silahşör öldü orada. Güzel. Geliyor. Tamam kafesi doğru pozisyona attığımız için iskeletleri almadı içeri. Eyvah buz büyüsünü arkana atmayacaktık ya. Ve şöyle biraz aralıklı atalım da imparatorçu. O aralık kapansın yani. Şimdi şöyle güzel bir mezarlık. Mega şövalye atacak oraya bu arada. Atmayı iksir etmez şu an. Haydi zehir. Hadi be. Aha kulesini çok güzel vuruyoruz bu arada. İşte bu. Tekrardan buz büyücüsü. Baskıya devam. Yine İmparatorçe. Tamam çok güzel Mega Şövalye. Orada buz büyücüsünü kurtarıyorduk da rakip hala tur attı. Hemen Barbar ile ikincisini döndürmeye çalışıyor bu arada. Şuraya bir zehir. Güzel zehir. Maçı almamız lazım artık. Bir mezarlık basalım son kez. Tam kazandık ya. Bu saatten sonra rakip almadık. Şöyle kafes atalım. Güzel güzel kazandık arkadaşlar. 2.6'yı da yendik. Zaten Bizans 2.6 değil de tam olarak fake deste oynuyor. Troll deste oynuyor yani, daha desek daha doğru olur. Güzel arkadaşlar, bu maçımızı gayet güzel bir şekilde kazandık. O zaman 3. maçımıza videoya devam edelim. Hemen hızlıca menüyü geçelim şöyle. Şu tamam dedim. Ve mesela maçımıza da şöyle geçelim. Gayet güzel ilerliyoruz ya. Nazar değmesin gerçekten. Gayet güzel ilerliyoruz. Evet maçımız yine başlıyor. Rakip bu arada 9 yıldır oynuyormuş oyunu. Hadi bakalım. Şimdi direkt kafesle başlamak istiyorum da şimdi rakibin atak kartını görmeden direkt varille başlayabiliriz. Güzel güzel. Dart Goblin sadece bir kere vurdu. Erken refleks verdiğimiz için. Kasırgayla çekelim ya. Daha iyi olur bizim için.
<laughs> Güzel. Ana kuleyi de açtık, gayet güzel oldu. Şimdi Dart Goblin ve binicinin olduğu bir tane deste yok yani benim hatırladığım kadarıyla. Rakip ne oynuyor acaba? Eyvah, Pekka oynuyormuş. Şu arkan İmparatorçu. O Pekka arkadaki çizgiye değdiği anda bastım. İmparatorçu'ya öyle yaptığınız zaman İmparatorçu köprüyü geçmeden Pekka'ya vurabilir. O yüzden. Yani önemli bir taktik. Şimdi şöyle bir şövalye atalım. Muhtemelen İmparatorçu'yu öldürmek isteyecektir. Şöyle bir de bu büyücü. Orada çok çalışacak çünkü. Oraya bir varil. Güzel güzel. İmparatorçu orada minyonları gördü. Minyonları gördü. Şimdi Pekka'ya vuruyor. Güzel güzel. Pekka'nın orada kule gitmesi imkansız. Bu virüsü öldü maalesef de. Neyse mezarlığı basalım ya. Dart atacak ama değil mi? Evet, dart atacak. İmparatorçu vur bir tane. Güzel. Okları kaçırdı diyebiliriz. Kısmen kaçırdı yani okları. Şimdi o köprüye gelsin. Direkt İmparatorçu'ya basacağım. Erkenden basarım çünkü yoksa öbür pozisyona geçecek. Hava versiyonuna geçecek yani erkenden basacağım. Güzel güzel, onu savunduk da şimdi şu Dart Goblin biraz sıkıntı çıkaracak ya. Lütfen öldürelim o Dart'ı. Tamam güzel, Dart Goblin öldü. Bir an koruyacak sandım da korumadı, güzel. Şimdi rakibin büyük ihtimalle büyük büyüsü yok. Atmadı yani henüz. Olsaydı kesinlikle atardı. O yüzden arkadan bence rahatlıkla bir buz büyüsü atabiliriz. Hadi bakalım geliyoruz. Şimdi şurada güzel bir atak yapsak. Ama Pekka attı ya. Orayı kapattı adam şu anda. Biz o yüzden arkadan şöyle şövalye basalım. Orayı kapattı çünkü. Şimdi fişekçi atarsa varil atacağım. Evet, bekliyorum şu an fişekçiyi ben. Oo. Abi oraya yine de bir varil basabiliriz bence. Şimdi şuraya bir zehir basalım. Evet, çok güzel zehir pozisyonu. Ama rakip fena geliyor şu an. Eyvah, keşke Pekka'yı çeksin. Hadi İmparatorçe yaparsın sen. Çok güzel be. İmparatorçe mükemmel. Mezar basalım. İmparatorçe kuleye vurdu bu arada bir tane. Çok iyi be. Güzel güzel çıtır hasar çıkartıyoruz. Şimdi oraya aslında bir güzel bize basılabilir diyecek. Ne yapıyor bu? Şöyle Pekka'yı köşeye doğru çekiyorum orada. Bu önemli taktik. Köprü zehri hemen. Tamam güzel güzel, oraya rahat savunuruz. Bir de şöyle güzel bir kafes basarsak bu savunmadan çıkabiliriz. Güzel çıktı. Pekka da vuramadı orada de şeye, Kabadayı Goblin'e. Hadi Kabadayı Goblin kuleye vurursun vur. Ama maalesef korumalar bastı. Güzel güzel. Mezar çok güzel vuracak bu arada. Oo. İnanılmaz vurduk bu arada. Direkt İmparatorça basabiliriz. Şu bizi şu an bu maçta zehir kurtarıyor. Zehir olmasa muhtemelen kaybederdik. Şöyle erkenden varil basalım çünkü koruyacak da artık. Güzel güzel. Şimdi şöyle de bir zehir basalım oraya. Oo, mükemmel zehir bu arada.
Oha! Rakibin herhalde tutacak hiçbir kartı yok şu an. Havaya bakan hiçbir şey yok. Direkt mezar basabiliriz. Yanlış yaptım mezarlığı ama önemli değil. Maçı aldık ya abi. Rakip bence ben rakibin olsam bırakırdım. Oo. Bitti maç, bitti bitti. Tutamaz orayı. Şövalye vur. Bir tane daha. Tamam, bir tane Z'ye döndürsek alacağız maçı. <laughs> Rakip çok güzel Pekka bastı. Tamam, güzel güzel. Pek şeyde yetişti. Zehir de geldi. Çekelim Pekka'yı, güzel. Ve bu maçta da kazanıyoruz. Gerçekten güzel ilerliyoruz arkadaşlar şu anda. Editsiz bir video biraz size garip gelmiş olabilir de. Yani yapacak bir şey yok ama sonraki videolarımız söz veriyorum ki editli olacak. Şimdi güzel minyonlar verdi. Şimdi o zaman arkadaşlar son maçımıza da geçelim. Gayet güzel. 12.500'e çıkmayı hedefliyordum ve 12.500'e de çıktık yani şu an. Daha da ilerisini daha da yukarı çıkarsak güzel olur yani. Şimdi bu sezon kupadaki hedefim 14.000 13.000 kupa civarı. O yüzden kasacağım yani. Eyvah. Prens bu desteğe bayağı anti arkadaşlar. Durduracak hiçbir kart yok ki. İskeletler ve iskeletler gibi kartlar yok. Şöyle güzel bir şey attık oraya, varil attık. Ah be, Prens nasıl öldürdü onu ya? Gerçekten çok saçma. Bir de buz büyüsü atmıştım yani öldürmesin diye de. Bir tık yanlış yaptık herhalde. Şimdi şöyle şövalye basabiliriz. Bu adam da bilinç kullanıyormuş. Hemen kasırgayla çekelim. Güzel. Elektro büyücü iki kule, ikisinin hem kule hem de şövalyeye vuruyor ya, inanılmaz. Tamam, güzel temizledik orayı. Şimdi burada mezar basabiliriz bence. Bayağı bir rakip iksir harcadı. Biz az iksir harcadık. Hemen var ya, gördüm orada. <laughs> Kaçırmadık, güzel güzel. Mezardan vurması lazım şu an. Vur. Vur. Yani tam istediğim gibi hasar vuramadık ya. İskelet yine atar mı? Güzel, yetiştiremedik İskelet ordusu. Hemen çekelim onu kafese. Güzel güzel. Gayet iyi. Şimdi arkadan direkt İmparatorçu atmak istiyorum şu anda. Güzel bir hata çıkabiliriz bence. Hatta basam İmparatorçu. O da elektro büyücü attı. Şimdi ne yapacak diye bir düşünüyorum şu an. Analiz etmeye çalışıyorum rakibi. Oo, yalnız kötü alıyorum, bir saniye. İmparatorçu ölmezse rakibin kulesini direkt sökebiliriz. Mezarlık. İskelet ordusu vardı, doğru. İskelet ordusu vardı. Tüh, kurtardı onu. Ama bayağı bir yanlış yaptı ya İskelet ordusu bence. Vur mezarlık. Ya çok az vurdu. İskelet ordusu yüzünden ya. Neyse, en azından bir kere kuleye dokundu orada yani. Şöyle 2x'e giriyoruz. Biraz önden buz büyüsü attım. Prense direkt kökten çıkmasın diye. Yine önden çıkmaya çalışıyor da. Şöyle kafes atalım geriden. Hemen şöyle İmparatorçuya da basalım oraya. Şeye basacak bu arada, aynen öyle.
Eyvah. Fıçı çok vuracak bu arada. Bayağı vurdu fıçı ya. Neyse buradan. O nasıl bir yıldırım ya? Bu adam yıldırım atmayı bilmiyor arkadaşlar. Şöyle bir zehir atalım oraya bu arada. İskelet ordusu atamasın. <laughs> İşte bu. Çok güzel tahmin ettik rakibin iskelet ordusu atacağını orada. Ve mükemmel. Kulesine bayağı vurduk şu anda. Güzel güzel. Şöyle İmparatorça basabiliriz bence. Şöyle bir goblin kafesi. Al içeri. Zaten o kuleye gidemez ya. Güzel güzel. Mükemmel savunduk yine. Şöyle varil artı mezarlık. Güzel. Kavada goblin orada hasar yemedi. İskelet ordusu da elinde değil. Ama vuramıyoruz şu an yeter kadar. Orada elektro büyücü gerçekten çok iyi tutuyor mezarlığı. Ah be, yıldırım yüzün sayesinde kurtuldu atakta. Şimdi yine gelecek muhtemelen. Ya da saldırması lazım. Şu an biz kazanıyoruz. Galiba iki tane zehir atsak maçı kazanacağız. Zehir kaç vuruyordu? 280 vuruyordu galiba. Hayatımda gördüğüm en kötü fıçılardan bir tanesi. Evrimin fıçıyı bence çok kötü kullandı. Kaç vuruyormuş zehir bu arada? 272 yetmez ki. Neyse bir de kasırga atarız, o zaman maçı alabiliriz arkadaşlar. Hadi bir imparator. Kuleye bakacağım bir kere ya. Fazla bir şey istemiyorum sana. Yok bakmıyor bakmıyor arkadaşlar. Şöyle buz büyücüsü atalım oraya. Direkt çöpten giremesin. Hadi o zaman son mezarlığımıza basalım. Saldım mı? Hala adam kart atıyor. Ve bu maçımızı kazandık arkadaşlar. Video gayet güzel oldu. 4'te 4 maç yaptık arkadaşlar. Gayet güzel ilerledik yani. Kupa yolunda gayet güzel ilerliyoruz. Yavaş yavaş adım adım o 15.000 kupaya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bugünlük videomuz buraya kadardı. Biraz değişik bir video olduğunun farkındayım editsiz olduğu için ama sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.